Hepinize yeni bir Mobile Legends Magic Chess videosundan selamlar millet. Bugün yanımızdan kim var tahmin edin bakalım. StarAngel var, Tuğba var ve Burla Hanım var. Bugün bir çılgınlık yaptık, beraber girdik. Tuğba sonunda sağ olsun kastı. Artık beraber girebiliyoruz. Böyle ufak tefek minik minik çılgınlıklar. Hazır videonun başındayken videoyu beğenip yorum yaparak ve abone değilseniz abone olarak da destek olabilirsiniz. Bakalım Tuğba'yla Burla'yı ne yapacağız? Bize şekil yaptılar. Onlara bir gösterelim bakalım gücümüzü. Yani inşallah diyoruz. Gerçi bu şans işi burası bir tık biliyorsunuz ama gene yani kendi şansınızla bir tık kendiniz yaratıyorsunuz tabii, öyle bir durum da var. Şimdi sen burada dur kardeş. Sen böyle gel kardeş. Böyle dursun, böyle dursun. Yani şimdilik bir böyle dursun. Bakalım. Yılan mı yılan bir build yapmaya çalışacağım. Çok şey almayacak. İlkten elenmesem bari. Elenmen kuzum. Bak üç gold Esmeralda. Ver abi. Çengi iki gold etti beş gold. on fayda altına oyunda altın olarak biriz. Can olarak ikiyiz abi. Vur. Puh. Neyse sıkıntı yok. Şuradan iki fayda altın. Bu oyunda her şey para biliyorsunuz. Para para para. Ve şans. Ama şansa paranız yetmiyor. O yüzden her şey para gibi bir şey. Şimdi ne verdin sen bize? Bunu verdin. Aslında şöyle bir şey mi yapsak? Franco yerine
Boxing is not a way to hurt someone, but in order.
bir tur sen dursan da stun mı atsan? Hı hı. Tuğba ile Burla birbiriyle savaşıyor. Oyun birbirlerine kırdırdı onları. Geri çekile çekile kayıtlıya kat, kayıtlıya kesti valla. Martis'in ultisi de var valla, tekleyecek bize. Yok inancını kaybetmiş.
With invincibility come.
Eyvah eyvah, ne dilek yıldızı savaş başladığında kutsaması olan tüm düşmanları dört saniye sersemlet. Herkes öldürür sevdiğini. Bizim sevdiğimiz yok, o yüzden biz bilmeyiz.
Empty your cup
Ne oluyor aga?
in order to fill it again.
Bakalım. Sararsa bir de Discord'da sesli konuşarak kapışırız. Daha bol aksiyonlu olur diye düşünüyorum. Buradan Tuğba Hanım'a da duyurulur. Hı hı. Nicolas Cage. Abi sen oyuncu değil miydin ya? Oğlum en öne çoğu koyduğumuzdan beri yüzümüz gülmedi ha. Neyse param var. Ben eski usul Benny'nin kapanıyla girdim ha. Bir çılgınlık yaptım. Tarzı almayayım dedim zaten. Tarzı almış olsaydım bakın. Burada ne var? yüzde yüz win vardı ama biz yapmayacağız bunu. Tanıdığımız, bildiğimiz, saydığımız insanlara onu yapamayız.
Yahoo!
Tıt tıt tırı tıt tırı tıt tıt. Bakalım bir altınken sürekli anam şeyi kaçırdık. Yeniliyorum biliyorsunuz. Yok inancını kaybetmişsin.
Anything for the abyss. Why don't you keep it up? The abyss is home.
Dyrroth'u da bayağı kastık ama kalp krizi atalım. Ya yolumuzu aydınlatan Lancelot Paşa. Aa, Kai gelmiş. Beleş bir gold. Granger son anda Layla'nın yardımına yetişti. E, Grok bizim kapan bozulmuş. Bir yandan da daha önce kasmadığım bir sinerji yapıyorum aslında. Şunu şöyle yapsak millet koşarak direkt içinden geçer mi?
Sanki geçer be. Bakalım bir şey yazmışlar mı? Yok. Tamam kardeşim kapan. Hı hı. Burla geldi. Burla'dan üç artı üç olmak üzere altı gold kastık. Ha, süper kahraman yapmış bak, tehlike. Hoş bir buff değil. Süper kahraman sevmem. Çoğu boşuna çabalama kuzum. Öleceğiz. Canavar turu, bunu tur bittikten sonra alalım ki bakın fayda altını bozulmasın. Hoşçakalın, ben gidiyorum. Evet, benden çok olayı kurtaran bir cümle. Dur gitme. Git. Ne?
Let me take you to another world.
Ha, fayda altını versin öyle alacağım. Ama şunu alabilirim, sıkıntı yok.
Can do it until you're as brilliant as me.
Kardeşim para. Heh. Bak para geldi, al şimdi.
Keep it up.
Everybody has to start somewhere.
Oğlum bizim şeyler gelmiyor yalnız, bak bu sıkıntı. Ya da iki saniye sende dursun. Hayır, silahşör gelmiyor. Bu bir tık sıkıntılı. Bu build'imiz ilerlemiyor. Bir gold aldık. Bir gold daha aldık. Biraz daha aldık. Çok güzel. Bir kalp krizi atalım. Burada burada Tuğba'na Star Angel. Kazanmış. Zehir kasıyor. Belerik Mekanik Center oldu abi.
We can do it.
We can do it.
Sonunda bir kutsama aldık.
Enemy in range. And you are too.
Hadi Layla para makinesi. iki iki sana geldi. Bak silahşör kutsaması istemesem biliyorsunuz sekizleniyor, dokuzlanıyor. Şimdi lazım gelmez. Evet, bir tane geldi, çok şey yapmayalım. üç gold Alucard. Artı bir. Artı bir. Layla son vuruşlar alıyor ya, çok güzel. De bizimkiler üç tane güreşçi vurup üçü de nasıl stun atmayı başaramadı onu anlamadım. Ben demin bir şey almayı unuttum mu? Yok. Şuradan ihtiyacım olan kahramanları asla alamıyorum. Neredeydi? Benim B B bozuk. Hmm, harbi bozuk var ama. Hileci. Çok güzel. Biz para kasmaya devam ediyoruz çaktırmadan gene. otuz gold oldu. Ya bu Los Pecados çok iyi ya. Güzel Tuğba kesti. Şunu alsak kıyak olacak. Bir Tuğba alır onu. Aa, almaz çünkü zehir kasıyor, ona lazım doğru. kırk bir gold ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bol bol level kasalım, bekletmeyelim. Hadi full saldırı Laylake. Burlu'ya bak. Birinciliğe oturdu, devam.
Yaklaşmayın Layla'ya da, ne kadar uzak o kadar çok vuruyor biliyorsunuz. Güzel. Ne güzel güzel full can gidiyor dedik, nazar değdirdik ya. Hem de öyle bir nazar ki son saniye verdi.
Knowing is not enough. We must feel a strange power coursing through my body.
I'm neither the hungry wolf, enemy or the sacrificial lamb. And you are too.
Beatrix'le altılamak istemiyorum ama gelsin hadi. Bir deneyelim. Motivasyonumuzu da verelim şimdi ama. Aha, canım Layla'mızdan yedi. <laughs> Abi dövme abi.
I miss you so much.
Van Van çok sıkıntı ya. Of, altı bin üç yüz kırk yedi vurdu.
As brilliant as me.
Ya Elf'i ne yapacağım? Verme Elf ya.
As weak as you.
YouTuber V S'si. Dur bekle. YouTuber versus YouTuber kazanan. Tuğba ile ben hariç kazanıyormuş Beyza. Biz şok. Ama ilk üç bizim olsa çok güzel olur. Eski yayınlardaki misal. Dışarıda yağmur mu yağıyor? Bir şeyler oluyor dışarıda.
I always fulfill my contract.
O gelen ses yağmur sesi ise sıkıntı. <laughs>
I'm neither the hungry wolf.
Slasher'ı altıladık, güzel. Leslie'yi falan buradan çıkartabiliriz. Bir tane Cloud istiyorum ya. Hayvan gibi para kasacağız çünkü. Hadi duy sesimi. M L B B. Layla havada tek attım Artis'e bu arada.
We get
Bakın bu aklınızda olsun. Uzak mesafe Layla yok eder.
Let me bow.
Tuğba'ya bakalım. Ah be, Tuğba ucu ucuna gitmiş.
Seen your fate.
Cage Center oldu. kırk gold'umuz var. Çok paramız var ya. Ne yapsak bu parayı? Hı. Şimdi
Crosshairs lost.
Hey there, Dexter says you're ugly, not me.
bilerek şunu Los Pecados level atlatmak istedim. Layla bu kadar çok vuruyorken güzel para kasarız.
Is that? Poor you. Why don't you just surrender?
Yer sıkıntısından mütevellit sıkıntı oldu. Ne yazmışlar? Öldüm galiba. Bu turda herkes oyunda atalım o zaman.
You won't even know I've missed.
Gatot geldi. Para çok olunca özgürce harcayabiliyorum işte. Sandıktan sonra da bayağı sağlam harcayalım.
Friends should help each other.
Ne oluyor oğlum? Lan kendine gel ha.
Aha. Burla öldürecek bir de Tuğba'yı. Ey, aga be, herkes öldürür sevdiğini.
Still.
Canı çok az ulti attığında ya. Aa, öldüremedi. Yok, inancını kaybetmişsin. kırk sekiz canımız var. Hı hı. Aa, artı bir o kadar işime yarardı ki. Sağ olun. Bakmayın, bu itemler de çok kritik oyunun şu evresinde. Ama bana cidden artı bir lazımdı.
Come a little closer. Enemy in range. And you are too.
Let me take you to another world.
You do not belong here. Attack. Enjoy being shattered apart. I'm an artist of
The abyss is home to me.
Bayağı parayı harcıyorum çünkü dediğim gibi hayvan gibi para geliyor. Birazdan sinerjiyi bozacağız. Çünkü işlerin tadı kaçmaya başlayacak. Aa, Burla hiç nefes aldırmadı bak. Bizim sinerji ona karşı güçsüz demek ki. Bizimkiler buradan çeviremez bunu. Yok yani.
No secret is safe from me.
Şununla beşleyeceğiz güreşçiyi.
Yahoo! Strength is simply my style.
Oğlum altıncı güreşçi kim? bir, iki, üç, dört, beş. Yok, altı yok.
Who would recognize someone as weak as you?
Shall never fall.
Amanın da amanın kim gelmiş? beş gold aldık bak beleşinden. Şöyle bir tatlılık yapalım gider ayak. İşte az önce Tuğba mesela Beyza'yı kesti. Ama biz de Tuğba'yı kestik.
Flower withers.
Öldürdük. Bir YouTuber böyle adaya veda etti. <laughs> Diyor. Franco'yu satalım.
Gözyaşları çaresiz.
Don't even try escaping my sight.
Hmm, M K sizin yüzünüzden sürekli açılmaya çalışıyor.
Why don't you just surrender?
Büyük gücü vuran kim var ki bizde? Ha, burada intikamı al.
We are unity, never in diversity. In the world of Kung Fu, speed defines a winner.
Kardeşim oyun bitiyor. Rica edersen bir tane güreşçi level alır mısın? Almazsın.
I always fulfill my contracts.
Yalnız elimiz bayağı güçlü oldu ya. Kim bu? Gevur. Öl ulan. Ne yazmışlar okuyamadım. Eledik. Bir kişi daha elendi. Şeklimizde yapalım. Aa. <laughs> Güreşçiyi altılayabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane güreşçi var.
I'm the perfect fusion.
Bir tane de oto atsın oynayayım. Ne yapayım şimdi? Aha, Leslie'miz öldü. Omen'i eledik. Buradan da Burla adaya veda ediyor. Ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenip destek olursanız sevinirim. Elbet bir gün seslisi de gelecek. Onları buraya getireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.